Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve esirru kavlekum ev icheru bih innehu alimun bizâtis sudur. Sadakallahul azim. Evet muhterem müminler, akaid derslerimizde e, devam ediyoruz inşallah. E, biliyorsunuz İslam dininin temel bazı esasları vardır. Bu esaslar esasında birbirine bağlı olan esaslardır. E, ilk Cenab-ı Allah'a iman gelir. Yani en önemli Cenab-ı Allah'a iman olmadan e, inançtan bahsedilemez. Cenab-ı Allah'a olan iman nasıl olmalıdır diye sorusunu kendimize sorduğumuzda e, Cenab-ı Allah'ı hakkıyla gereği gibi tanıyamadıkları için insanlar, yani Kur'an nazil olduğu ortamda, Kur'an nazil olduğu dönemde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara Kur'an'ı anlattığında bazıları gerçekten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ne anlatmak istediğini anladılar, Müslüman oldular. Bazıları ise anlamadılar. Yanlış anladılar. Yanlış anlayınca da e, iman etmediler. İman etmeyince de hidayeti bulamadılar. Bugün de inanç karşısında baktığımızda birçok toplum tipini görebiliyoruz. İnandığını söylemesine rağmen imanlarının gereğini yerine getirmiyorlar. Bunun nedeni şudur. Cenab-ı Allah'ı gereği gibi anlamadıkları için, Cenab-ı Allah'ı doğru anlamadıkları için imanın gereklerini yerine getiremiyorlar. Şöyle bir soru sorulabilir. Yani Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde inen insanları değiştirebildi. Bizi niçin değiştiremiyor? Bu soruyu sorabiliriz. Bugünkü insanı niçin değiştiremiyor? Gerçekten bizim biz mi değiştik yoksa Kur'an evrenseldir. Kur'an her döneme hitap eden bir kitaptır. Vahiy Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indiği tazeliğiyle elimizde vahiy duruyor. Bu Kur'an o günün şartlarında yaşayan insanları değiştirdi de niçin bizi değiştirmiyor? Bunun temel bazı sebepleri var. Birinci sebep, Biz Kur'an'ı e, anlamıyoruz veyahut anlamak istemiyoruz. Doğru anlarsak, Cenab-ı Allah'ı doğru tanırsak iman ederiz. Bugüne mahsus bir problem değil bu. Geçmişte de böyleydi. İnsanlar bazı psikolojik engellerinden dolayı Kur'an'ı anlamadılar. Bugün de aynı sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Bazı öncelik verdiğimiz nedenlerden dolayı Kur'an'ı anlamıyoruz. Kur'an'ı anlamayınca da Rabbimizi, bizi yaratan, bize şekil veren, bize imkan veren Rabbimizi gereği gibi tanımıyoruz. Dolayısıyla bizim bu Kur'an'ı anlamamızın sebebi her şeyden önce Rabbimizi doğru tanımaktır. Eğer Rabbimizi doğru tanırsak kendimizi de tanımış oluruz. Onun katında kendi konumumuzda bilmiş oluruz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey Kur'an'ı doğru okumak, doğru anlamak ve iyi bir doğru Cenab-ı Allah'ı da doğru anlamaktır. Burada e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklere bu Kur'an'ı anlattığında ilk etapta çok ilgilenmediler. Çok e, bunu sıradan basit bir olay olarak algıladılar. Fakat daha sonra insanlar birer birer e, Müslüman olunca kaygılanmaya başladılar. Kendi düzenleri açısından kaygılanmaya başladılar. Kendi menfaatleri açısından e, kaygılanmaya başladılar. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, başta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Müslümanlara karşı bazı tuzaklar kurdular. Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların bu tuzaklarını birer birer e, boşuna çıkarıyordu. Bunlar bu sefer diyor ki Cenab-ı Allah tasavvurları şu müşriklerin. Yani kendileri gibi gören, kendileri gibi yiyen, kendileri gibi içen basit bir e, Allah inancı olduğu için e, şöyle dediler. Ya siz Hazreti Muhammed'e, yani Muhammed'e ve müminlere karşı tuzaklar kuruyorsunuz. Muhammed'in Rabbi işte sizi dinliyor. Ee, Muhammed'e bildiriyor sizin tuzağınızı. Ee, Muhammed de bunları boşa çıkarıyor. O zaman Muhammed'e karşı bir tedbir almak istediğinizde, bir tuzak kurmak istediğinizde Şunu yapın. Gizli gizli konuşun, açıktan konuşmayın. Onların Darun Nedve adını verdikleri bir parlamentoları vardı. Orada bir araya geliyorlardı. Ya biz gizli konuşursak Muhammed'in Rabbi işitmez, Muhammed'e bildirmez, o da tedbir almaz diyorlardı. İşte Kur'an-ı Kerim şunu diyor. وَأَسِرُّ قَوْلَكُمْ. Yani siz sözlerinizi gizli söyleseniz de veyahut evicheru bih, açık söyleseniz de Cenab-ı Allah onları biliyor. İnnehu alimun bizzâtis sudur. Bırakın onu, yani sizin gizli konuştuğunuzu veya açık konuştuğunuzu Cenab-ı Allah içinizdekini de biliyor. Yani söylemediğiniz, konuşmadığınız şeyleri de biliyor. Göğsünüzde, yani kalbinizde geçirdiği şeyleri de biliyor. O halde biz nasıl bir ilaha inanıyoruz? Yani söyleyip söylemediklerimizi hepsini bilen bir Cenab-ı Allah'tan bahsediyoruz. Ama Mekkeli müşrikler bunu anlamıyorlardı. Yani sanki Cenab-ı Allah sesli konuşunca sesleri duyacak, gizli konuşunca duymayacak. Cenab-ı Allah hayır diyor. Ben açıktan konuşulan şeyleri de işitirim, gizli konuşulanları da işitirim. Aynı zamanda konuşulmayanları, kalplerde olanı da işitirim diyor. Onun için Cenab-ı Allah e, bizim niyetlerimize bakacak. Yani biz e, gerçekten insanoğlu e, bir şeye niyetlendiğinde yapamayabilir. Cenab-ı Allah sadece yaptıklarımıza değil, e, bizim sadece amellerimize değil, aynı zamanda niyetlerimize de bakar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innemel amalu binniyat. Ameller niyetlere göredir diyor. Ameller niyetlere göredir diyor. Yani siz hangi niyetle yapmışsanız Cenab-ı Allah onu kabul ediyor. Ve Cenab-ı Allah gerçekten İslam dini yaptığınızda diyelim bir iyilik e, düşündünüz, bir iyilik düşündünüz, planladınız. E, fakat onu yapma fırsatı olmadı. Cenab-ı Allah ona bir karşılık veriyor. Niyetinize bir karşılık veriyor. Niyetinize bir karşılık veriyor. Onu yaptınız, gerçekleştirdiniz. Cenab-ı Allah bire on veriyor. Siz bir şey yaptınız, Cenab-ı Allah bire on veriyor. On tane mükafat veriyor. Siz gerçekten bir şeyi niyetlendiniz, e, yapamadınız. Yani istediğiniz gibi gitmedi. Cenab-ı Allah e, sizi buradan dolayı sorguya çekmiyor. Niyetinizden dolayı, iyi niyetinizden dolayı size bir Sevap veriyor. Şimdi öyle bir şey ki diyelim siz bir çığır açtınız. Bir iyilikte bulundunuz. Yaptığınız o iyilik devam ettiği müddetçe Cenab-ı Allah onun karşılığını veriyor. Diyelim bir insan e, iyi bir amelde bulundu. O iyi amel devam ettiği müddetçe, tarih durdukça, dünya durdukça, o iyi amel devam ettiği müddetçe Cenab-ı Allah o iyiliğin başlatıcısı olan insana karşılığını verecektir. Ela ya'lemu men halak. İnsanı yaratan diyor bilmez mi? Yani sizin niyetinizi, yaptığınızı, yapacağınızı e, sizi yaratan bilmez mi diyor. Bir vicdanınıza sorun. Yani sizi yoktan var eden bir yaratılışınızı düşünün. Bütün insanlar bir araya gelse bugün ne yapabilir? Bir tırnak bile yapamayız. Bir düşünün, bir tırnağı düşünün. Tırnak her gün kendisi çıkıyor, uzuyor, öyle değil mi? Bunun kökü var mı? Yok. Nereden besleniyor? Biz çekmeye kalkışırsak ağrır. Fakat her gün tırnağımız uzar, ağrımaz, biz hissetmeyiz. Cenab-ı Allah ona öyle emretmiştir. Eti yarıp çıkmasına rağmen biz hissetmeyiz. Biz insanoğlu yaratılışına bir baksın diyor Cenab-ı Allah. Atılan pis bir damla sudan biz yarattık sizi diyor. Bakın bir damla suyu rahim dış, nereye koyarsanız koyun normalde karanlıkta bozulup gider. Ama o bir damla su bir bakıyorsunuz anne rahmine yapışıyor. Önce kan oluyor, sonra et parçası oluyor, sonra kemik oluyor. O göz, kulak, bütün organlar tak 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 yerini görüyor ve bir bakıyorsunuz olağanüstü bir insan meydana geliyor. İşte insanı o şekilde yaratan, insanın psikolojik durumunu da bilmez mi? Niyetini de bilmez mi? Zihninde geçeni de bilmez mi diye sorduğumuzda vereceğimiz cevap evet bilir. وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. O her şeyden haberdardır. Sadece insanoğlunu değil, yeryüzünde kainatta meydana gelen her şeyden haberdardır. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا. Yeryüzünü size boyun eğdiren Allah'tır.
Femşu fi menakibiha, onun üstünden, kıyısından, çevresinden geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Ve kulu min rizkihi, ve orada Cenab-ı Allah'ın yetiştirdiği rızıktan da yiyorsunuz, içiyorsunuz, faydalanıyorsunuz. Ama velakin ona şükretmiyorsunuz. Ve ileyhin nuşur, dönüşte Allah'adır. Yani yeryüzünü yaşayacağınız, rahat bir şekilde yaşayacağınız hale getiren, size boyun eğdiren, size orada rızık veren Allah'tır ve dönüşünüz O'nadır. Sizi sorguya çekecek olan Allah'tır. E emintum, emin misiniz? Men fis semai, gökyüzünde bulunanın en yaksife bikumul arda, sizi yerin dibine geçirmeyeceğinden emin misiniz? Feidahiye temur, bakıp dururken. Yani bir bakın, bir düşünün, bir akledin. Siz Allah'a isyan ediyorsunuz. Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük ediyorsunuz. Görevinizi yapmıyorsunuz, ihmal ediyorsunuz. Şayet gökyüzündeki sizi yeryüzüne, yani sizi yerin dibine batırırsa kim size engel olabilir? Karun'u biliyorsunuz tarihte. Karun çok zengin biridir. Bir gün bütün hazinesini at arabalara yüklüyor, kırk atın çektiği bir arabaya yüklüyor. Şehirde, şehrin en işlek caddesinde tur attırıyor, hazinesini insanlara gösteriyor. İnsanlar yolun sağına soluna dizilmiş seyrediyorlar ve şöyle diyorlar: keşke biz de Karun gibi zengin olsaydık. Fakat Karun ve hazinesi o gece yerin dibine geçiyor. Sabah kalktıklarında Karun'dan ve onun hazinesinden bir eser bulamayınca bu sefer şöyle diyorlar: İyi ki Karun gibi değilmişiz. Dolayısıyla bizim de iyi ki Müslüman olmuşuz, iyi ki ona kul olmuşuz. Biz iman ettiğimiz gibi iman, imanımızın gereklerini de yerine getirmemiz lazım. Ona göre davranmamız gerekir. Em emintum men fis semai en yursila aleykum hasiba. Sizi yok eden bir rüzgarın göndermeyeceğinden emin misiniz? Yani yeryüzünde o kadar görünür ve görünmez tehlikeler var ki insanın yaşaması birer mucize. Cenab-ı Allah yok etmek isterse gökten bir fırtına da getirir, başka bir tabi doğal afet de getirir. Her zaman yok edebilir? فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ. Benim uyarımın nasıl olduğunu işte o zaman göreceksiniz, bileceksiniz. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Bakın, geriye tarihe bakın, tarihi sürece bakın diyor. Allah'ı inkar eden birçok kavim oldu. Onların sonu nasıl oldu? Bir bakın, düşünün, ibret alın. Siz evelem yarav ila tayri fawqahum saffatin yakbidna ma yumsikuhunna illa rahman. Tepenizde uçuşan, kanat çırparak giden kuşları hiç düşünmez misiniz? Onları havada tutan kim? Rahman'dan başka kimse havada tutabilir mi onları? İnnehu bikulli şeyin basir. Rahman olan Cenab-ı Allah her şeyi görmektedir. Emmen hâzâllezî huve cundun lekum yansurukum min dûnir rahman. Rahman'dan başka sizin ordularınız mı var? Sizi Allah'tan koruyacak bir ordunuz mu var? İnil kafirine illa fi gurur. Kafirler ancak kendilerini aldatıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Bu rızkı veren size Allah'tır. Eğer o rızkını tutarsa kim size rızık verebilir diyor Cenab-ı Allah. Bilakis kafirler kör bir inat içerisindedirler. Cenab-ı Allah hepimize iman etmeyi nasip etsin. İmanımızın gereğini yerine getirmeyi nasip etsin. Cenab-ı Allah Kur'an'ı okumamıza, anlamamızı, yaşamamızı ve anlatmamızı nasip etsin. İbadetlerimizi dergah izzetinde kabul ve karin eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.